Şarkının sahibini buldum, şaşırmadan okuyacağız.
Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sormayın sakın. Çocuktum ona kandım, belki bir yalancıya inandım.
Ama zalimdin, koydum adını hainsin. Sözlerinle katilsin, son sözü söylemeden çeksen.
Yara verme bu kalbe, kalbim girer benle cenge.
Pamuk elini verme, yakma beni alevler içinde.
O sözlerinin hepsi bahane, hata bende yok bir bahanem.
Eriyorum aklımda bir bazen içinde, ölüm kapandı bu sahne.
Ellerimde kan var, yürekte var yara. Söz dinlemez hala, koşuyorum ben sana inatla.
İçimde kopan bir feryadım, duyar sandım ama yanıldım. İsterdim ben oysa ki olmak seninle, sonunda cehennem olsa.
Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sormayın sakın. Çocuktum ona kandım, belki bir yalancıya inandım. Ama zalim, koydum adını hainsin. Sözlerinle katilsin, son sözü söyle.